Ya bir yanım beter olsun diyor. O Orhan <laughs> geliyor aklıma. Görsün ebesininkini diyorum ama bir ton da çalışan adam var ondan başka be abi.
Ve iki aydır doğru düzgün maaş alamıyorlar abi. Tamam biz bir şekilde idare edebiliyoruz ama ne bileyim bunlar yeni mezun stajyer adamlar yani. Çoğu evli, çocuğu var. Kara kara düşünüyorlar ne olacak diye.
Benim ayrılmam kötü oldu değil mi?
Olmaz mı ya? Üç tane buz gibi müşteri kaçırdık. Bence birkaç aya top atar bunlar. Sen tam zamanında ayrılmışsın abiciğim.
Ulan bir kere de şu masaya bir şey kutlamak için oturalım be. Gel.
Ee, ne yaptın? İş bulabildin mi?
Aramıyorum ki aga. Ulan şeytan diyor. Git Mehmet Ağa'ya. Böyle böyle de. Al parayı git kur kendi şirketini.
Ve en iyi arkadaşım Bülent var. Onu da yanıma alacağım de.
Evet aynen abicim. Ama ne yapayım? Alışmamış <laughs> dondurmuyor. Anladın mı? Alışmamışım beleşe ben. Ne yapayım abi? Anladın mı? Evlendiğimiz gün bir tek babam yatağımı bırakmıştı. Çeyizi bile yoktu lan kızın. Her şeyi tek tek kendi kendime yaptım oğlum. Tek başıma yaptım ben.
E, tabii. Şimdi ağrına gidiyor.
Aynen.
Ne oldu peki şu velayet davası ne oldu?
Aman abi o konuyu hiç açma ya. Aman Bülent Allah'ını seversen açma. Ya Sinem tutturmuş yine bir İngiltere İngiltere diye. Anlamıyorum <laughs> var İngiltere'de yani.
Ben onu sormuyorum da yani şu Allah korusun. Yarın öbür gün bir dava açarlar sana. İşsizliğini kafana kakmazlar mı?
Kalkmaz olur mu oğlum? Onun o menopozlu anası yok mu? Ne nur mudur, ne haltsı, ne karın ağrısıysa. Ama Sinem olsa öyle mi kardeşim ya? Böyle süzüle süzüle bakar öyle yani. Ya Bambim benim.
Ne gibi?
Bambi. Yok mu oğlum Ceylan? Bambino işte çocuk mucuk falan. Gözler falan.
Allah cezanı ver. <laughs> Çok iyiymiş. Hadi şerefine.
Ay, o da resmen rakı kokuyor. Hmm. Ay şu hale bak. Hadi.
Allah! Allah!
De haydi kalkın. Kahvaltı hazır aşağıda.
Oğlum ne yaptın ya?
Niye bu kadar çok içirdin sen ya bana?
Oğlum son kadeh içmeyecektik lan.
Son kadeh içmiş. Hmm, vallahi sizin yemekleri çok özlemişim Esma teyze.
Ye oğlum ye, bol bol ye. Sen bizim evin insanı sayılırsın. İstediğin zaman gel yavrum.
Ama bir dahakine ayık gel, ayık. İki çift laf eder.
Bak, biber koyayım sana.
Pardon.
Ali oğlum uzat da baya.
Koy ana koy.
Ya yok abi gelmeyeceğim ya. Cumartesi günü de gelmeyivereyim. Şirket battı batacak. Evet, aynen böyle söylersin patron. Tamam.
Bülent hayırdır? İşler mi kötü?
Kötü ne kelime. Berbat Mehmet amca ya. Şirket neredeyse battı batacak. Bu yeni patronlar işi beceremediler. E şimdi acısını böyle bizden çıkarıyor.
Ya olur mu öyle şey? Onca insan ekmek yiyor orada.
İşte bakacağız bir şekilde başımızın çaresine ne yapacağız?
Görüyorsun baba, oğlun işten ayrıldı, bellerini doğrultamıyorlar.
E ne olacak şimdi?
İşte bir paralı bir ortak arıyorlar ama çok zor. Hele bu piyasada çok zor bulmak.
Zor tabii zor. Neyse iyi olur inşallah ne bileyim. Sen bitirmedin mi hala yemeğini?
Bitiyor baba.
Hadi ye bitir de gel torunumu getir.
Ya boğazıma dizdiniz, ne kıymetli torununuz varmış ha. İyi ben gidiyorum.
Şey, beni de bırakır mısın?
Kalk hadi.
Hadi gene gel Bülent oğlum.
Vallahi gelirim.
<laughs> Yavrum.
Görüşürüz.
Beklerik.
Görüşürüz Mehmet abi.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.